Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu benim ilk videom. İlk videomda size kendimi tanıtmak isterim. Benim adım Umut Mert Kurşun. yedi yaşındayım. Bir kardeşim var. Adı Aliye Nefes. iki buçuk yaşında. Annemin adı Esin. Babamın adı Hakan. Ankara'da oturuyorum. Ardahan Posofluyum. Ee, İleride size çok güzel videolar çekeceğim. Oyun videoları, vlog gibi, vlog tarzı videolar falan. Yaz tatilinde de Antalya'ya gideceğim. Orada vloglar çekeceğim. Yüzme falan göstereceğim. Yüzme dersleri almıştım önceden. Sonra Bursa'ya gideceğiz. Bursa'da anneannemler oturuyor. Orada da size güzel vloglar çekebilirim. Bursa'ya gittiğimde Bursa'yı gezdiririm. Orayı tanıtırım. İlk videom böyle olmuş olabilir. İleride çok güzel videolar çekeceğim. Bu ilk videom olduğu için birazcık heyecanlı olabilirim. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. İyi.